Suudi Arabistan'dan tut öbürlerin kralların malları, mülkleri ve kendi ülkelerinde ve diğer Müslüman ülkelerdeki fakirliğin, sefaletin de diz boyu değil kırtlak boyu olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada mevcut düzeni savunmaya imkan ihtimal yoktur.
O zaman siz,
Böyle mevcut bir e, hoca efendilerin anlattığı efendim işte kırkta bir zekatla ben karşıyım o işe. Ne demek kırkta bir? Ne demek kırkta bir? Bu sosyal paylaşım, iktisadi paylaşım konusudur. Bu sene kırkta bir, bir olur, gelecek sene efendim yüzde on beş olur, yirmi olur. Memleketin aç, sefil, perişan insanları e, gece kondularda ilaç alamıyor, hasta yatan, yaşlı, genç bir takım insanların hayatları erken baharında sönüp gidiyor. Siz kırkta bir onlara sadakayla götüreceksiniz.
acaba, acaba siz, siz de solculaşıyor musunuz?
Yok öyle şey. Yok, ben eskiden de böyleyiz. Hiç şey yok.
Solculaşmıyorum diyorsunuz.
Hayır, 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 hayır.
Ama İhsan Eli, İhsan Eliaçık'ın öncülüğü yaptığı bu harekete sempati duyuyorsunuz anladığım kadarıyla.
İşin doğrusu bu efendim. Bu konuları hepimizin konusu. Yani o arkadaş bunu söyledi diye biz bunu öğrenmiş değiliz. Biz yıllardan beri bizim fikrimiz bu.
Yok ama onlar bir, o bir tavır, bir vicdani tavır.
O zaman demek ki ya, şey aynı paraleliz.
Peki bu iftarlara ne diyorsunuz? Ee, görkemli iftarlar falan, onları
Efendim? İşin içerisine siyaset girmese, e, dini konularda da bir kısım konularda da böyle şölenvari bir takım şeyler olabilir yani. Diyelim ki Osmanlı'da da vardı böyle işte iftar sofraları, e, efendim bayram yerleri vardı. Bizim çocukluğumuzda bayram yerleri vardı.
çok karşı değilsiniz.
Giderdik, şenlikler olurdu bayram süresince. Bunlar kalmadı. Şimdi böyle işin bir folklor yönü, dinin de folkloru vardı. Dinin de böyle e, halay çekme yeri vardı. Maalesef ömrümüzde bir halay çekemedik günah diye. Ama ben o, o, o kafadayım yani. Ve çok içimden o halay çekilirken, o oyunlar oynanırken ben de içimden oynamışımdır. Böyle bir adamım ben.
Yani bir şey,
Niye? Çünkü ya eğlenceyi yasak etmişlerdi. Babam benim gülmeden öldü. Bunu yüz defa anlattım. Babam gülmeden. Hoca efendiler yasaklardı. Babam saf, tertemiz, evliya gibi bir Müslüman, dindar insandı. Ama yeterli kültürü yoktur o devirde. Dolayısıyla da hoca efendiler böyle efendim gülersen kalbin ölür, dişin gözükecek kadar gülersen bilmem ne olur diye anlatırlardı. Onun için adamcağız gülmeden öldü yani.
bayram programımız vardı bizim, bileydik, sizi çağırdık. Bayram programında şöyle ağız tadıyla bir halay çeker miydiniz?
E şimdi bir defa Nazlı Ilıcak'tan çektik yani.
Ha, Nazlı Hanım'la mı çektiniz?
Nazlı Alek'ten bir, bir programda geldi elimden tuttu kaldırdı kalktı çektik.
Nerede çektiniz?
Ya bu affedersiniz, affedersiniz.
Kötü, kötü değil ki bu. Nazlı Hanım'la çekmek de iyidir.
Evet, affedersiniz. Eşekler bile güler.
Gör, gördünüz mü eşeklerin güldüğünü?
Gör.
Bütün canlılar zevk alırlar ve üzülürler. Her ikisini de dışa vururlar. Siz nasıl yasaklarsınız bunu? Nasıl yasaklarsınız ya? Adam işte acı duyuyor, gözlerinden yaş gelir. Adam sevinç duyuyor, kalkar oynar ya. Allah Allah.
Ya öyle bir yaptınız ki biraz oynayacakmışsınız gibi gel.
Yani dini dini böyle şey yapmışlardır.
İçinizden geliyor.
Yani böyle aşırı boğmuşlardır. Biz önümüzdeki aylarda göreceksin farklı bu konulara ait çok daha geniş şeylerimiz olacak.
Peki ha,
Yayınlarımız olacak.
halay konusunda mı?
Yayınlarımız olacak inşallah.
Halay konusunda mı?
Yok yok yani dinin rahatlığı konusunda.
Değil. Hocam bir şey söyleyeceğim size. Ee, bu son dönemde ilginç bir şey.
Hazreti Peygamber efendim ailesini çocuklarını alıp götürüyordu. O türlü oynayanları, şeylik yapanları seyrediyorlardı.
Bakın hocam e, Nihat Hatipoğlu Hoca var. Ekranda anlatıyor.
Evet.
İnsanlar da duygulanıyor, üzülüyor, ağlıyor. Aslında o kadar da şey değil ya da seviniyor. Hocayı nasıl buluyorsunuz?
Ben bulamıyorum hocayı.
Niye televizyonda açınca çıkar?
Yani hoca olaraktan bulamıyorum yani.
Ne olarak görüyorsunuz?
Şimdi hep insanları mistisizme çekmek, yani böyle duygusallığa çekip onları ağlatıcı, onları hüzne sevk edici, cennet, cehennem bu konuların arasında böyle e, ibadet eksenli bir din haline getirmek dine en büyük kötülüktür.
Hoca farkında olmadan yanlışlık mı yapıyor?
Ben bilmiyorum yani o, ben öyle hissediyorum. Ona mahsus değil. Birçokları bunu yapıyor. Din o hale geliyor ki ibadet, her şey dolan dolan ibadet. Şu kadar tesbih çekersen şu cennete şöyle gidersin, bu kadar filan hatim yaparsın. Bunların hiçbirisi şey değildir, doğru değildir.
Buna ticari boyutu var mıdır e, din alimliğinin de? Ramazan'da iyi para kazanmak falan gibi. Oluyor mu böyle şeyler?
Elbette yani o türlü dinliyoruz efendim, bizim Esenler'e geliyor bir kısmı. E, halk arasında söylüyorlar.
Günah mıdır bu?
Yani bilmiyorum ben yeteri kadar belgesel olmadığı için söylemiyorum.
Hayır din. Onu sor.
Yalnız yüksek paralar aldıklarını söylüyorlar.
Dinen, dinen günah mıdır?
Alan razı, satan razı. Sanan oluyor kör niyazı derler ama birilerini kandıraraktan efendim dini böyle e, okşayaraktan şey yaparsanız biraz hoş değil.
Hocam Türkiye'de şöyle bir kutuplaşma olduğunu düşünüyor musunuz? Laik hassasiyeti olan çevrelerin hocaları ayrı, başka türden muhafazakar çevrelerin hocaları ayrı diye. Mesela siz laiklerin hocası mısınız?
Yok, ben kimsenin hoca, ben kimsenin hocası değilim.
Herkesin hocası.
Ben gece saat bire kadar benim telefonum çalar, soru sorarlar, cevap veririm. O soru soranın da kim olduğunu bilemem.
Ama laik,
Yolda çevirirler. Yolda çevirirler aynı aynı şekilde.
laik, laik çevreler sizi çok seviyor. O, o istediniz onlardan seçimde belediye başkanı olmak istediniz.
Laikliği ben öne çıkararaktan laikler şöyle böyle böyle bir lafım olmaz benim.
Kim olursa olsun.
Ben, tabii böyle bir şey yok.
Hocam Suriye konusu hakkında ne düşünürsünüz? Ee, oradaki görüşlerinizi de merak ediyoruz.
Tabii. Efendim Suriye e, maalesef ne Suriyelilerin, ne Türkiye'lilerin, ne Türkiye'nin, ne Suriye'nin sorunu değil. O Amerika'nın sorunu.
Libya'nın başı neydi yani durup dururken? Buradan adamların başına bomba yağdırdık.
Türkiye bir gerilim ihracı olur mu orada?
Evet. Oraya bir bomba yağdırdık. Bilmem ne kadar insanları öldü. Sonra da Kıbrıs Harekatı'na bize yardım eden, hiç de sevmediğim o Kaddafi, vatanım için çarpışacağım dedi. Çarpışa çarpışa öldü. Öldüğünü duyunca gözlerim yaşardı. Hiç de sevmezdim yani adamı. Ne hakkımız vardı yani? Ne hakkımızdı?
Vatanperver mi buluyorsunuz onu?
Efendim?
Yani iyi olmadı mı sizce?
Elbette iyi olmadı. Demokratik yollar, başka yollarla ikna edeydiniz. Niye öldürüyorsunuz yani? Niye öldürüyorsun?
Esad'da da, Esad'da da böyle bir şey olur mu?
Aynı şeyler yani. Aynı şeyler. Niye yani? Şimdi şehir bombalanıyor. Efendim, Arap ülkelerinde bilmem ne baharı, ha, bilmem ne baharı yapılacak, Arap baharı yapılacak.
Ama zulmediyor halklarına.
Dolayısıyla hepsinin yönetimleri değişecek, sınırları değişecek. Eşittir Büyük Orta Doğu Projesi.
Peki Esad'ın halkına zulmettiğini düşünmüyor musunuz?
Ha, düşünüyorum. Yani orada bir yanlış var. Orada yanlış. Şimdi babasından gelen yanlış. Babasından gelen yanlış.
Kendi suçlu değil, baba mı suçlu?
Oradan gelen halkta bir şey vardır. Yani mezhepsel farklılık var. Ve bu fark, aradaki fark çok geniş.
İyi bilir misiniz Suriye'yi?
E biraz biliyorum. Tabii ben Gaziantep'li olduğum için.
Ha, bölgeden biliyorsunuz.
E tabii biraz biliyorum. Fazla da bilmiyorum.
Ya, ama Türkiye'de mesela hem Antep'te hem o bölgede insanlar barış içinde yaşarlar. Bizde hiç öyle bir problem yoktur.
Olmaması. Zaten bunlar dışarıdan geldi.
Böyle bir gerilim olur mu?
Dışarıdan geldi bunlar. Dışarıdan tahrik edildi. Ha orada bir demokratik bakımdan adaletsizlik varsa bunun yolları bu değildi. Bunun yolları usulüne uygun şekilde seçim istenirdi, bilmem ne istenirdi, farklı olurdu. Burada yanlış yapıldı. Bu yanlış ne Suriye'nin içinden ne Türkiye'den, bu bilinen yerlerden geldi.
Hocam,
Ama Türkiye buradan suçlu.
peki. Çok, çok az zamanımız kaldı.
Türkiye yanlış yapıyor.